Dünkü maçta on kişi kalmasına rağmen alınan galibiyet, bir anlamda hem Fenerbahçe ile hem Galatasaray'la puanların eşitlenmesi, cezalı oyuncuların geri dönecek olması, sakat oyuncuların geri dönmüş olması, Cenk Tosun'un yeni transferin takıma katılmış olması atmosferi, iki haftalık konuşulan atmosferi bir anda yüz seksen derece değiştirdi Beşiktaş'ta. Hem Sergen Yalçın hem oyuncular hem yönetim biraz daha e, rahat bir nefes aldı. Artık tüm konsantrasyon Perşembe günkü e, Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Konyaspor maçına. Sergen Yalçın maçtan sonra e, soyunma odasında oyuncularını tebrik etti ve özellikle bu maçın diğer maçlara oranla farklı bir yönü vardı ve yetmiş dakika e, on kişi oynayan bir Beşiktaş vardı. Sergen Hoca da soyunma odasında konuştuğu e, şeylerde bunun altını çizdi ve Beşiktaş yönetimi de açıkçası bu duruma biraz e, kayıtsız kalmadı. Maç öncesinde bu maçın galibiyet primi olarak Beşiktaş yönetimi ve Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi yirmi bin T L olarak belirlemişti. Maç sonrasında Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi soyunma odasına haber gönderdi. yirmi bin T L'lik primin otuz bin T L olduğunu açıkladı. Henüz primler yatmadı. Birkaç gün içerisinde futbolcuların e, banka hesaplarına geçeceğini söyleyelim. Ancak maç öncesi yirmi bin T L olan prim maç sonrasında yirmi, otuz bin T L olarak açıklandı. Bu notu verelim. Valentin Rozier dünkü maçın yıldızlarından biri Josef de Souza'yla kiralık olarak Beşiktaş'ta forma giyiyor ve sezon sonu bitecek. Beşiktaş kulübü Valentin Rozier'i kadrosuna katmak için, bonservisini almak için girişimlere de başladı. E, Sporting kulübüyle görüşmeler gerçekleşiyor. Sporting kulübünün dört milyon euroluk bir isteği var. E, o dört milyon euro cevabını aldıktan sonra Beşiktaş biraz beklemeye geçti. E, hani en başta konuştuğumuz o vites düşürme durumu biraz Valentin Rozier ile ilgili gerçekleşiyor şu an. E, biraz daha zaman geçecek ikinci bir teklif için. E, Sporting'in ilk cevabı dört milyon euro oldu. Dorukhan'la ilgili bir bilgiyi paylaşalım. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi görüşmelerin devam ettiğini A-Spor ekranlarında Cüneyt Şen'in yapmış olduğu özel röportajda altını çizmişti. Dorukhan Toköz'le ilgili cezası bitti. Artık Ziraat Türkiye Kupası'nda Konyaspor maçında kadroda olacak. E, Dorukhan'ın menajeri e, İspanya ekipleriyle La Liga takımlarıyla bir görüşme gerçekleştiriyor. Bugün itibariyle artık şartlar göz önünde bulundurulduğunda e, Dorukhan'ın Beşiktaş'ta kalma ihtimali her geçen gün azalıyor. Çünkü Beşiktaş yönetimi zaten teklifini yaptı. O teklife olumsuz bir cevap aldı ve ikinci bir yükseltilmiş teklifle gitmeyecek Beşiktaş yönetimi Dorukhan'a. yedi milyon T L garanti ücret, maç başı yüz bin T L. Dorukhan'ın oynayacağı maç sayısı düşünüldüğünde on milyon, on buçuk milyon T L'ye tekabül eden bir toplam paketten, bir yıllık e, ücretten bahsediyoruz. Buna olumlu bir cevap vermemişti hem menajeri Ahmet Bulut hem de Dorukhan. E, İtalya ekipleri çok konuşuluyordu Dorukhan için ama benim aldığım e, bilgi Dorukhan'ın İspanya'ya gitmek istediği. Orada takımlarla görüşmeler gerçekleşiyor. Evet, belki Beşiktaş taraftarı ve futbol severler şu an takımı çok merak ediyor.
iki üç tane takım var görüştüğü. Netleşmeden çok doğru bir bilgi verme, vermek istiyorum. Netleşmeden takım ismi söylemek de biraz afaki olabilir. Ancak ilerleyen günlerde Dorukhan'ın görüşme gerçekleştirdiği iki üç takımdan biraz daha aşağı indirirsek, o bir ciddileşen bir takımı söylersek daha e, doğru olacaktır. Ama şu an İtalya'dan biraz o rota sapmış durumda. İspanya takımlarıyla görüşüyor menajeri Ahmet Bulut. Hem de Dorukhan'ın da isteği La, La Liga'ya gitmeye yönünde. Oyuncu tarafından gelen bilgiler şu yönde. E, bunun bu zamanlamanın biraz geriye doğru gittiğimizde devre arasından önce Fenerbahçe ile Galatasaray ile görüşmelerin olduğunu e, yazılıyordu, çiziliyordu. Ancak oyuncu tarafı diyor ki biz kalırsak Türkiye'de Beşiktaş'ta oynarız. Başka Türkiye'de başka bir takıma gitmeyiz. Bu net bir bilgidir. Oyuncu tarafı, tekrar ediyorum, kalırsak Türkiye'de Beşiktaş dışında başka bir takımda oynamayız. Son bilgi de e, Dorukhan'ın La Liga takımlarıyla görüştüğü. Sakatlarla ilgili bilgi vereyim. E, bugün Cenk Tosun takımla beraber saat on ikide gerçekleşen antrenmana katıldı. Oynayacak mı oynamayacak mı? Perşembe günü biz Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Konyaspor maçında geniş kadro içerisinde Cenk Tosun'u, Beşiktaş'ın yeni transferini bekliyoruz. Ee, Sergen Yalçın'ın oyuna sonradan da skora göre hamle olarak Cenk Tosun'u oyuna sokabileceğini de bilgisini söyleyebiliriz. N'Sakala çift sarıdan kırmızı kart görmüştü dünkü maçta Konyaspor karşısında. Ee, Ziraat Türkiye Kupası'nda oynayabilecek N'Sakala. Cezasını ligde oynanacak Gençler Birliği maçında çekecek. Öte yandan Vida sarı kart cezası, dün sarı kart gördü. O da cezasını Gençler Birliği maçında çekecek. Ziraat Türkiye Kupası'nda Perşembe günü oynayabilecek. Öte yandan da Gökhan Töre sakatlığı vardı. Bugün takımla birlikte çalıştı. Mensah da takıma geri dönüyor. Yani Beşiktaş'ta hem skor hem de cezalılar durumu göz önünde tutulduğu zaman Perşembe gününe eksiksiz hazırlanıyor Beşiktaş. Aykut İnce.